Evinizdeki bolluk ve bereketi nasıl arttıracağınızı, yani mizacın bereketinin özelliklerini nasıl yükselteceğinizi Zeynep Hanım bize tek tek anlatacak. Ateşte başlayalım.
Şimdi ilk önce şundan bahsedelim. Hepimizin bir bilinçaltı sistemimiz var. İsterseniz bilinçüstü deyin, isterseniz yüksek bilinç deyin ama hepimizin bir bilinçaltı sistemi var. Hepimiz bir kodla doğuyoruz ve o kodla dünyada bazı e, yaşayışlarla hayatımızı dengeliyoruz. Şimdi bizim ateşlerimiz, yani artık ateş deyince hemen safravi geliyor aklımıza. Safravilerimizin doğuştan gelen kodu değersizlik. Öyleyse öfkesinin altında, anlayışsızlığın altında, bu hemen aceleciliğin altında ne var? Değersizlik duygusu.
Hı hı.
Ben bu kadar öfkeli olmasam, ben bu kadar otoriter olmasam ne yaparlar? Beni ezerler. Benim değerimi bilmezler. Temel kodu bu. Eğer bu kod üzerine hemen çalışırsa ve bunun işte bu eksik tarafını tamamlamaya çalışırsa mizacını dengelemeye başlıyor. Para bu insanlar için nedir? Değerdir. Yani ben zengin olursam değerli olurum ve başarıdır. Bakın akrabalarınız, babanız, anneniz bir safravi mizacı varsa, paranız varsa başarılı görür sizi. Ya da kim zenginse onu başarılı görür. Bak o başarılı oldu. Başarı tanımı paraya bağlantılı olabilir. Şimdi nasıl bereketimizi arttıracağız?
Hmm.
Ondan sonra bunu bir özetleyeceğiz. Önem verdikleri tek şey aslında başarılı, para yolunda başarılı olmak. Peki gelelim demevilerimiz, yani ilk önce hava yazayım. Alışıyoruz çünkü. Demevilerimiz. Temel kodları sevgisizlik. Sevgisizlik bakın hepimizin içinde olabilir. Bu şu demek değil. Yani hocam ben demevi değilim. Sevgisizlik kodu bende yok mu? Olabilir. Ama sevgisizlikten kaynaklı demeviler yüksek oranda bu bilinçaltı kodunu yaşıyorlar ve bundan dolayı hep hediye alıyorlar. Hep birisine bir şey hediye etmek istiyorlar.
Sevgisizlikten kastınız ne? Sevgi mi?
Sevilme isteği.
Ha, sevilme isteği.
Evet, beni sevin. Ben sizi seviyorum, siz de beni sevin. Size hediye alayım, beni sevin. Sizin evinizi güzelleştireyim, beni sevin. Sizi evimde davet edeyim, yedireyim, içireyim, beni sevin. Yani kimse bunu açıkça söylemez ama içten içe, derinden derine sevgi vardır. Bu yüzden para kavramı sevgiyi destekleyen ve keyiftir. Yani bu insanda dedim ya geleceği tehlikeye atar. Gidip arkadaşıyla güzel bir yemeğe cebindeki tüm parayı verebilir. Keyfim için, keyfi. Ve gelelim bizim sularımıza. Su deyince balgami. Nur Hanım bakalım siz burada var mısınız?
Bakayım ben yani o kadar önemsiyorum ki sizin verdiğiniz bilgileri. Bakın.
Güvensizlik temel kodumuz. Yani ben güvenmek istiyorum. Güven, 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 güven. Güvenmek istiyorum. Güvenden dolayı sessizleşir. Güvenden dolayı gözlem yapar.
Evet.
Hemen atılmaz. Güven odaklıdır. Ve para tanımı onun için konfor, ve güvencedir. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer bankada bir param varsa, cebimde bir param varsa daha dik yürüyorum demek. Ya da ben konforum için harcarım. Daha sağlam ayakkabı, daha sağlam yatak, da çocuğuma daha sağlam bir gelecek. Konfor odaklı bizim su mizaçlarımız ve bereketi de onun konuşacağız şimdi direncinde.
Hmm.
Gelelim bizim topraklarımıza. Bu e, topraklar yani ne demek?
En güvenli limanlar onlar, topraklar.
Sovdavi. Sovdavilerin temel kodu yetersizlik, az önce konuştuğumuz gibi. Ve gerçekten şöyle söyleyeyim, şu anda N L P eğitimi, bilinçaltı eğitimi, istediğiniz eğitime gidin. Şu dört kodu öğrenmeden, hiç mizaçlarla bağımsız söylüyorum. Dört kodu öğrenmeden herhangi bir terapi yapamazsınız.
Çok haklısınız. Aslında nereye giderseniz ki bir psikiyatra da gitseniz yine aynı şeyleri, değersizlik, sevgisizlik, güvensizlik, yetersizlik, yani kişinin temelinde eğer bunlar varsa birçok şeyi çözemiyor.
Evet.
Topraklar için özellikle diyorsunuz ki yetersizlik, kendini yetersiz hissetme onları zaten hayatta başarısızlığa itiyor.
Aynen ve hocam ben su mizacıyım ama yetersizlik duygusunu zirvede yaşıyorum. Sen mizaç kayması yaşıyorsun. Mizacın bozuluyor. Dengeye gelmen lazım. Şimdi dedik ki para onlar için ne? İhtiyaç ve tehlike. Yani bu insanlar ihtiyacından fazla parayı tehlike görüyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu insanda, bu, bu dünyada böyle insan var. Yani e, pa, daha fazla para istemiyorum. Beni yoracak, beni uğraştıracak, beni tehlikeye atacak, konforumu bozacak parayı istemiyorum diyen mizaç topraktır. Ve çok özel bir duygu. Şimdi bir insanın hayatındaki bereket nasıl artar? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bir mahallede iki tane nalbur var. Birisi çok güzel iş yapıyor, diğeri bir ara sıra birisi giriyor çıkıyor. Neden?
Neden?
Aynı mahalle, aynı konum, aynı malzemeler aynı. Hani bir el işi de yok. Hani el işi olsa bunun eli daha iyi diyeceksin. Yok, el işi de yok. Malzeme satıyor. Neden?
Biri daha mı tatlı dilli?
Değil. Birisi kendi, birisi kendi direncini kırıp geliyor.
Biri daha esnaf.
Şimdi bir hava için sabah erken kalkmak ne demek biliyor musunuz? Büyük fedakarlık demek. Bir toprak için sabah erken kalkmak çok basit bir konu. Bu yüzden hava erken kalktığı zaman bereketi artarken toprak cömertlik yaptığı zaman bereketi artıyor. Çünkü buna da cömertlik çok zor. Şimdi Rabbim hepimize eşit davranmıyor ama eşit davranıyor. Hepimize farklı muamele ediyor fakat adil davranıyor. İşte adalet bu. Hani iki tane çocuğa birisi işte erkektir, biri kızdır. Bir poşet verecekseniz erkeğe verirsiniz veya biri on yaşında, biri iki yaşındadır. Bir karton vereceksiniz on yaşındakine. İşte bu adalet. Bu eşitlik değil.
Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Yani mesela ben ateşsem, havaysam, suysam ve topra- topraksam, yani oradaki kırılma noktası ne? Neyi kırarak hayatıma işte e, bereketi, bolluğu, huzuru çekeceğim?
Evet, çok güzel. Bereketi, bolluğu, rızkı. Aynen, aynen. Şimdi bereketin tanımını da düzeltelim. Sadece parada bereket olmaz. Evinizde de bereket olması lazım. Elinizde de bereket olması lazım. Evladınızda da bereket olması lazım. Yani bir evladınız var, işte size su getirmekten daha ötesini yapamıyor.
E, hasta olsanız çorba pişiremez. Bereketsiz bir evlat. Ya da bir e, yuvanız var, iki odasını kullanıyorsunuz. Diğer odalar öylece duruyor. Bereketsiz bir ev. Bir şeyi tamamıyla kullanabiliyorsanız ona biz bereket diyoruz. Paranız var, ne işe yarıyor? Hastalığınıza şifa olmuyor. Mutluluğunuza işe yaramıyor. Eşinizle ilişkinizi düzeltmiyor. Bereketsiz bir para. Öyleyse benim kazancımın veya evime giren çıkanın veya evladımın bereketin artması için ilk önce benim kendi dirençlerimi kırmam lazım. Ateşin direnci neydi? Anlayışsız olması, hızlı olması, öfkeli olması. Esmalarla onları işleyelim mi?
İşleyelim.
Hadi esmalarla işleyelim.
Süper.
Çünkü Esma-ül Hüsnalar hepimizin tecellileri, hepimizin yaratım sebepleri. Şimdi ayan-ı sabiteden bahsettik. Ayan-ı sabite ne demek? Hepimizin bu dünyaya geliş sebebi. Ya ben niye geldim, neye hizmet ediyorum, neyi düzeltmeliyim, neyi toparlamalıyım veya nerede eksikliğimi görmeliyim, nerede yükselişimi bilmeliyim. Bir hava cömertlikle bir yere gelemez. Çünkü zaten doğuştan ona verilmişti. Ama evet, yani hocam ben çok cömertim, çok cömertim, niye başarılı değilim?
O zaten onun mizacı.
Mümkün değil, o sana verilmişti. Ama sen plan yapmaya başlarsan başarı seninle. Bir toprak. Hocam ben çok planlıyım, niye başarılı değilim? Sen cömertlik yapmadan olmaz. Peki su? Yine size geldik.
Nasıl?
<laughs> Su hızlanması lazım. Bir su yavaş hareket ettikçe ve konforundan çıkmadıkça başarı mümkün değil. Konforundan çıkacak. O konforu nedir? Belki geç uyumak, belki çok hızlı hareket etmek, belki ek iş yapmak ama konforundan çıkması lazım. Şimdi her mizacı yansıtan esmaları ve terbiye eden esmaları konuşalım.
Evet, ateş, hava ve suysanız ya da topraksanız hangi esmaları çekerek e, yaşamınıza bolluğu ve bereketi alabilirsiniz?
Çok güzel olur.
Zaten özelliklerini tek tek sıraladık. Hangi mizaçlar nasıl, neler yapması gerekiyor, hangi özelliklerini ortadan kaldırması gerekiyor. Ateş için değer, başarı çok önemli. Hava için sevgi, keyif çok önemli. Su için konfor ve güvence çok önemli. Toprak için e, ihtiyaç çok önemli.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi esmalara geliyor sıra.
Şimdi esmaları, evet.
Bunu lütfen e, sizden rica ediyorum. Telefonunuzun fotoğraf bölümüne fotoğraflayın. <laughs> Bunlar kadim ve çok önemli bilgiler. Bir ateş grubuysanız, programımızı kaçıranlar varsa şimdi şey diyebilirsiniz, acaba ben ateş ateş grubu diyerek ne, de, ne demek istiyorlar diyebilirsiniz. E, programımızın başında anlattık. Bu, bunu da tekrar YouTube'a yükleyecek, yük, yükleyeceğiz. Oradan da tekrar dönüp dönüp izleyebilirsiniz. Evet.
Şimdi Esma-ül Hüsnalar Rabbimin isimleridir. Fakat Allah lafzı dışında hepsi insanların üzerine serilebilir. Allah lafzı dışında hepsi insanların üzerine açılabilir.
Hı hı.
Bu yüzden hepimiz bir esmayı temsil ettiğimizi, hatta birkaç esmayı temsil ettiğimizin farkında olmamız lazım. Yani bir ateş mizacı hangi esmaları yeryüzünde temsil ediyor? Cebbar. Cebbar ne demek? İstediğini zorla yaptırabilen. Kavi.
Gaviyyu ne demek? Güçlü, güçlü olan. Biz bu insanlardan bahsettik, güçlüler. Rafi'u ne demek? Sürekli yükselişte ve gelecekte olan.
Hı hı.
Ve muzil, istediğini rezil edebilen, bir anda her şeyi mahvedebilen. Ve rahim, merhametli olan. Merhamet de yine ateşi yansıtan.
Ateş mizacını yansıtan esmanlar, esmalar bunlar.
Evet, evet.
Hemen hava mizacına geçelim.
İlk önce terbiye edelim. Peki bunu nasıl terbiye ederiz? Yani bu yansıttığımızı biliyoruz. Burası tam tarafımız. Şimdi terbiye kısmından bahsedelim. Eğer ben kendimi bilirsem terbiyem de çok kolay. Benim terbiyem de ya Halim, ya Selim, ya Sabur. Hayatıma geçirmeliyim ve daim zikir halinde olmalıyım. Bu esmaları da kendi döngüme eklemeliyim.
Evet.
Peki havaya gelirsek,
Hemen havaya geçiyoruz. Hava esmaları.
ya Vedud. Zaten bunlar sevgi insanı, yansıtan. Bu yansıtan, onu yansıtan. Ya Latif, güzelleştiren. Ya Alim, ilimle öğrenen. Fakat artık ne yapması lazım? Terbiye olması lazım. Onu terbiye edecek esmalar ise ya Hasip, hesap kitap yapan. Hesap yok çünkü bu insanlarda.
Hı hı.
Ve yine ya Sabur, çok hemen olsun iste- istekleri de onları çok yıpratıyor maalesef. Geldik su mizacına. Aslında e, ya, ekrana da yansıtırız.
Ekrana geliyor. Siz isterseniz onların, yani ekrana zaten veriyoruz.
Yazmayayım.
Onların terbiyelerini verelim.
Daha. Tamam.
Hani hangilerini söylemeleri gerekiyor?
Su mizacının direkt terbiyelerinden bahsedelim.
Su mizacını da getirelim ekrana. Ya sabır, ya halim, ya vekil, ya batın, ya nafi.
Evet, bu mizacın ya sabur, sabırlı, halimli, sakin ve güvenli ve gizli ve fayda veren demek. Fakat bunları terbiye etme, edecek esmaları biz kullanmamız lazım. Bunun farkında olup terbiye edenler ya Hay, ya Kayyum, ya Basir, yani görüntünün arkasını gören, ya Afuv, yani tövbe ve affeden. Çünkü kin duyuyorlar.
Hı hı.
Kin bir insanı ilerletmiyor ve affetmiyorlar, şükretmiyorlar. O yüzden ya Şakur, ya Afuv en çok zikredip kendi hayatlarına eklemesi gereken esmalardır. Gelelim topraklara. Toprakları yansıtan ne? Adil. Neden? Çünkü topraklar adaletli.
Hı hı.
Adil. Ya adilu ya Allah. Bakın bir topraksanız siz Allah'ın adil esmasını yeryüzünde temsil ediyorsunuz. Aynı zamanda hasip, hesap kitap yapan. Aynı zamanda bu insanlar veli, ne demek? Dost olan. Fakat terbiye edecek olanlar, yani bir toprak mizacını terbiye edecek olanlar yine ya alim, ilimle uğraşmaları lazım.
Yine Ya Hay, Ya Kayyum ve Ya Vedud. Sevgilerini göstermeleri lazım. Bir şeyleri sevmeleri ve acele etmeleri lazım. Ve Kerim, cömert olmaları lazım. Cömert olmadıkça rızıkları, bereketleri artmıyor. Mutlaka vermeleri ve yedirip içirmeleri gerekiyor.
Ateşler neyi söylemeliler? Tekrar tekrar edelim. Ya Halim,
Ya Halim, Ya Selim, Ya Sabur.
ya sabır. Havalar,
Ya Hasip, Ya Sabur. Yine yansıtalım ekrana.
sular,
Sular özellikle Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Basir, Ya Semi. İyi, iyi dinleyen ve iyi gören.
topraklar.
Topraklar Ya Alim, Ya Vedud, Ya Latif. Özellikle güzelleştiren.
Peki. Zeynep Hanım, yine ağırlayacağım sizi. Bütüncül şifa uzmanı.
İnşallah. <laughs>
Mizaca göre nasıl hayatımızı şekillendireceğimizi anlattı bize. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, ortopedi ve travmatoloji uzmanı, operatör doktor Murat Kezer hocam geliyor. Sevgili hanımlar, ayak baş parmak çıkıntısı. Bu ayakkabıları bir türlü giyemiyorum. Bunu nasıl tedavi ederim? Sorunum büyük diyorsanız size çok kıymetli bir doktoru getiriyorum evlerinize. Evet, hemen sizi Murat Kezer hocamla buluşturuyorum. Sorularınızı hazırlayın lütfen.